Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Listbox'taki ilk 5 görevimizi inceleyelim. Bunlar Add, Text, Insert, Remove ve Remove At. Add'in kullanımı Listbox 1, Items, Add, Object türünde bir veya değer giriyoruz. Daha sonra text, yani listbox 1.text kullanımı var. Bu listbox 1'deki seçtiğimiz elemanın adı anlamına geliyor. Insert, listbox 1'e eleman ekleme. Bu istediğimiz bir sıraya eleman ekler. Fakat add yazdığımızda sadece en sona ekleriz. Insert ile ilk sıraya, işte 5. sıraya, 10. sıraya, istediğimiz herhangi bir sıraya eleman ekleyebiliriz. Remove elemanı silmemizi sağlar. Buraya direkt string değer dediğimiz için elemanın ismini yazdığımızda direkt elemanı siler. Fakat remove at'te ise elemanın sıra numarasını vermemiz lazım. Bu sıra numarasına göre siler. Bunlarla ilgili örnek yapalım. Bir adet list box koyalım. Ekle. Direkt add, insert, remove, remove at. Add butonun karşısına sadece bir adet text box koysak yeterli olur. Insert butonunun karşısına iki adet list box koymamız lazım. Text box koymamız lazım. Çünkü birinci text box'ımız elemanın ismine, ikinci text box'ımız hangi sıraya ekleyeceğimizi belirtir. Daha sonra remove komutu için bir adet text box koymamız yeterli. Remove at komutu için de bir adet text box koymamız yeterli. Bunların karşısına label ekleyelim. Eleman adı. Eleman adı.
Sıra ne olsun? Evet arkadaşlar, şimdi eklemeye başlayalım komutlarımızı. İlk önce add komutu ile ekleyelim. Add komutu hangi text box'tan alacağız? Text box birimizden değer alacağız. Ve buna list box ekleyeceğiz. Add komutu listbox 1 nokta items nokta add textbox 1 nokta text. Burada string değer alıyoruz. Integer'e çevirmemize ya da herhangi bir veri türüne çevirmemize gerek yoktur. Çünkü add komutu object türünde, yani bütün veri türlerini içeren bir türde veri almamızı sağlıyor. Daha sonra insert komutu. Insert komutu bize iki tane değişken olması gerektiğini söylüyor. Yani bir adet string bir değişkenimiz ad, bir adet de integer bir değişkenimiz olmasını söylüyor. Ad değişkenimize textbox 1 nokta, pardon, textbox 2 nokta text, sıra değişkenimize int parse metodu ile integer'a çevirip textbox 3'ten alacağız. Daha sonra kullanımına bakalım. Kullanımı insert listbox 1 items insert, ilk önce integer veri türü, daha sonra string veri türü. Yani listbox 1 items insert, bizim sıra numaramız sıraydı. Sıra virgül, daha sonra eklemek istediğimiz eleman adlı yazıyoruz. Çalıştıralım. Eklemeleri düzgün yapıyor mu? Sinan diyelim. Ekle dedik, ekliyor. Rain diyelim. Öğretim portalı yazalım. Evet, başarılı bir şekilde ekliyor. Şimdi istediğimiz sıraya eleman ekleyelim. Örneğin Rain'in üstüne eleman ekleyelim.
C# yazalım. Eklemek istediğim sıra ikinci sıra. Insert diyelim. Burada ikinci sıra yazdığımız zaman indeks numaraları 0, 1, 2, 3 şeklinde gider. Bu yüzden biz 2 yazdığımız zaman 3. sıraya ekleyecektir. Bunu 1 yaptığımızda direkt Sinan'ın altına, R'nin üstüne ekleyecektir. Bunu bizim gördüğümüz sırayla, yani 1, 2, 3 sırasında eklemek istiyorsak burada artı 1 komutunu kullanırız. Yani textbox 1'den değer aldıktan sonra 1 eklettirip daha sonra işlem yapmayı sağlayabiliriz. Çalıştıralım. Sinan, Rain, Öğretim Portalı. Sinan'ın üstüne, Sinan'ın altına C# ekletelim. Kaçıncı sıraya? İkinci sıraya. Çalıştırdığımızda bir altına ekledi. Neden bir altına ekledi? Çünkü artı 1 yazdık. Yani indeksimiz 2 ise 3'e eklettirdik. Bizim buraya eksi 1 yazmamız lazımdı. Çalıştıralım. C# ikinci sıraya ekletelim. Evet, ikinci sıraya ekledi. Üçüncü sıraya ekletelim. Üçüncü sıraya ekledi. Beşinci sıraya ekletelim. R'nin altına eklemesi lazım. R'nin altına ekledim. Ekleme işlemimiz bitti. Şimdi silme işlemlerini yapalım. Silme işleminin kullanımına bakalım. Silme işleminin kullanımı remove, listbox 1, items, remove. Daha sonra string bir değer alıyoruz. Çalıştıralım, yani yazalım listbox 1, items, remove, parantez içinde textbox 4 nokta text yazdığımız zaman textbox 4'ümüz zaten string bir değer, direkt silecektir. Remove at butonuna girelim. Listbox 1 items remove at. Bunun kullanımı ise integer türünde. Yani remove at'in içine integer bir değer girmemiz lazım. Bu integer değeri biz listbox 1 items ya da direkt Remove at yazdıktan sonra integer değer, yani direkt değişken tanımlayıp da içine atarsak daha iyi olur. Sıra no diyelim buna. Integer değişken olduğunu belirtmemiz lazım. Sıra no. Sıra no'muza int parse metodu ile text box 5'ten değer almamız lazım. Daha sonra remove at'in içine sıra no yazarak çalıştıralım. Evet, Sinan'ı silelim. Remove dediğimizde sildi. Daha sonra sıra no'sunu, yani ikinci sıradakini sil diyelim. Portalı sildi. Dediğim gibi indeks numarası sıfırdan başladığı için üçüncü elemanı siliyor. Bizim bunu bir çıkartıp daha sonra sildirmemiz lazım. Öğretim portalı. İkinci elemanımızı sildirelim. Rain'i silmesi lazım. Rain'i sildi. Üçüncü elemanı sildirelim. Portalı silsin. Sinan'ı sildirelim bir de. Sinan'ı da sildi. Daha sonra bir de text komutumuz vardı. Bu text komutuna geçelim. Text komutunun kullanımı ise mesaj olarak verdirelim biz bunu. Message box show kullanımız listbox 1 nokta text'ti. Listbox'ımızın ismini mesaj olarak verdirecek bize. Verdirdiğimiz zaman boş çıkacaktır. Herhangi bir eleman seçmedik. Buraya Sinan ekleyip çalıştırdığımızda bize Sinan diye bir şey verecektir. Rain öğretim portalı ekledik. Seçili elemanımız portalı olsun. Tıkladığımız zaman portalını verecektir. Yani seçili elemanı veriyor bize. Bugünkü dersimize bu kadar. İyi günler arkadaşlar.